Mustafa Kemal, milli mücadeleye başlama idealini milli bir sır gibi vicdanında taşıyarak adım adım uygulamak üzere göreve başlar. Mustafa Kemal, kendisinden kuşkulanan İstanbul hükümetinin geri dönmesi için ısrar etmesi üzerine 8 Temmuz 1919'da göreviyle birlikte askerlikten istifa eder. Erzurum Kongresi'ni Sivas Kongresi izler. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Derneği kurulur ve Mustafa Kemal başkan seçilir. Mustafa Kemal ve heyeti temsiliye üyeleri Ankara'ya gelirler. Olaylar baş döndürücü bir hızla gelişir. Direniş artar ve yayılır. İstanbul resmen işgal edilince Mustafa Kemal'in çağrısı üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'da toplanır ve memleketin yazgısına el koyar. Anadolu halkı Mustafa Kemal'in önderliğinde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi yönetiminde silaha, sapana ve kaleme sarılacak, özgürlüğe, bağımsızlığa ve çağdaşlığa doğru bir ölüm kalım yürüyüşüne başlayacaktır. Bu yürüyüş bir destandır. Bir devletin ve milletin yoktan varoluşudur. Bir diriliştir. Kurtuluşa doğru bir akıştır. Kadının ve erkeğin, köylünün ve kentlinin, zenginin ve yoksulun ortak eseridir. 26 Ağustos 1922 günü Türk ordusu taarruza geçer. Başkomutan Mustafa Kemal'in komutasında başlayan büyük taarruz, askeri tarihin kaydettiği en çarpıcı ve en hızlı zaferlerden biridir.